Evet.
Şuraya koyarız bunu.
yirmi dört Haziran iki bin dört. Yeni çeşme hizmete açılıyor inşallah. Hocam bak bakalım bir bana. İyisin değil mi? İyisin.
Abi açılıyor da sula akmıyor yalnız, akmıyor.
<laughs> Kesmiyor diyeceksin, kesmiyor.
Borla tıkanmış borla.
Kesmiyor diyeceksin ha.
Bana bak geri varsa suya sokulma, zamanı
Hay maşallah.
Onu dolanmış.
Hadi bakalım hocam.
Bunu koyarız galiba. Ben şunu geçebileceğim. Ben geçemem.
Ben dönersin sen ya. Dönersin ya.
Ben buradan
Ha, sen nereden geldin?
Ha dedim de.
Sen de
Ha ben ne dedim? Halasına kadar gidin. Bunu geçti. Kalmadı.
Ya sen buradan
Ya buradan gelemem.
Keseyim mi abi hortumu?
Kes kes.
Ha bak dur dur kesme dur ya. He?
Ne yapacaksın? Niye?
Hadi şuraya gelsin de.
Abi şuraya koşuyoruz şöyle.
Kepçe versin, dolduralım orayı.
Şimdi şöyle. Tam tamam.
Ha o zaman hiç kesme. Tam bağla tam.
Suyu dolduralım orayı.
Tamam tam bağla tam.
Ya ba bağla hoca. Biz bunu buraya kurduruz ya. Benim için fark etmez abi.
Tamam. Hadi gelsin çeşmeye bakalım. Hani suyun. Ay maşallah. Bak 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 akışa bak.
Ay aslanım be.
Tabi. Ee, gel bir elini bir yıka bir şöyle bir görelim. Şöyle, şöyle.
Gördün mü?
Kamerada bir görünsün Halit abi.
Şuraya bak.
Sonra keseriz bırak.
Sonra.
Hay maşallah. Hay. İlk elini sen yıkadın burada.
Hadi bismillah ya Allah hayırlı olsun.
İstiyorsan içebilirsin de. Hele bir iç bir bakalım bir suyu iyi mi kötü mü?
Asu boru bir
Oo maşallah. Hayırlı uğurlu olsun.